Bir talebe üniversite sınavına girse ne yapıyor? Önüne saati koyuyor. Bizim burada yaptığımız gibi saate bakıyor. Orada çözmesi gereken sorular var. Yani bir soru var, belki onunla üç dakika alakadar olacak ama diğer sorulara zaman yetmeyecekse o soruya da belli bir vakit ayırıyor, geçiyor diğerlerine, diğerlerine derken bütün sorulara bakacak şekilde zamanını ayarlıyor. Önüne bir saat koyuyor. Dakikaların hesabını yapıyor. Üniversite sınavı ne olacak? Bir fakülteye girecek, sonra memur olacak, bir yerde çalışacak, altmış yetmiş yıl daha yaşayacak dünyada, belki daha az ayrılacak bu dünyadan. Ama ebedi olan bir ahiret hayatı var. Allah Azze ve Celle bizi bu dünyaya imtihan olmak üzere gönderdi. Eğer vakitlerimizi, saniyelerimizi, saliselerimizi doğru kullanabilirsek, bunun hakkını verirsek, karşılığında halidine fiha ebeda, ebedi olan bir cennet var. Bu nasıl bir anlayış, nasıl bir idrak ki kardeşlerim? İnsanlar kırk elli yıl daha kalacaklar dünyada, dakikaları hesaplıyorlar üniversite sınavında. Öyle hassas. Ama biz bu dünyaya وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ, İnsanları da cinleri de ancak ve ancak bana kul olsunlar diye yarattım buyururken Mevlamız, Rabbimiz Allah Azze ve Celle nasıl olur da biz müminler, Müslümanlar bu ömür telakkisinden, ömrü, bu ömür sermayesini imana, İslam'a göre, ahiretimize uygun olacak şekilde kullanmaktan, tasarrufta bulunmaktan nasıl uzak kalırız kardeşlerim? Bu ne derin bir gaflettir. Allah Teala bu noktada bize şuur ihsan eylesin.